Omegalarla ilgili çok önemli ilaç sanayisinin, hastaların, doktorların ıskaladığı bir durumdan bahsedeceğim. Omegalar genellikle balık kaynaklı kullanılıyor. Çünkü en ucuzu balık kaynaklı olanlardır. Bitkisel kaynaklı omegaya ulaşabilmek kolay bir şey değil. Keten tohumunda kısmen var, avokadoda var, chia bitkisinde var ama bunların hepsinden daha değerlisi semizotunda var. Semizotunun tohumunun yağında bulunan omega, değerli hocalarım, değerli arkadaşlar, omega ile çocuklarını beslemeye, zihinsel sağlığı iyileştirmeye çalışan insanlar. Bitkisel kaynaklı omega çok değerli. O kadar daha büyük bir başarı elde edebiliyor ki inanın ben gördüklerim karşısında şaşırdım. CP'li hastalar, özellikle çocuk yaşta doğum anomalileriyle problem yaşayan küçük çocuklar, beyinde hasarı olan çocuklar, otistik çocuklar, epilepsili çocuklarda Fit Omega mükemmeldir. Yetişkinler için de çok değerlidir. Odaklanamayan çocuklarda çok ciddi bir başarı elde ediyor. Çocuklarda hafızayı desteklemek ve yetişkinlerde hafızayı desteklemek için Fit Omega, yani fito kaynaklı, bitkisel kaynaklı omegadan kesinlikle istifade etmek lazım. Hele bu omeganın emilimini hızlandırabilecek başka değerli bileşenler, ekstratlarla kombine edilmiş ürün bulursanız bu anlamda bu çok çok değerlidir, anlamlıdır, başarılıdır. Muhakkak omega desteği almak isteyenlerin bitkisel kaynaklı Fito Omega'yı almalarını tavsiye ederim.